Merhaba, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimizin yapılışını göstereceğim. Şimdi yapılışına geçiyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak üstünden düğümümü attım. Şimdi yanındaki zürafamın içine batıyorum. Şimdi tekrar zürafa yapıp aynı şekilde içine battım. Şimdi yanındaki zürafamın içine battım. Ortasını bu şekilde yapıyorum. Şimdi yanına 3 tane zürafa yapacağım. Bir zürafayı atlayarak yanındaki zürafamın içine batıyorum. Şimdi ipliğimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın içine batarak üzerinden bir düğüm attım. Şimdi tekrar boşluğuma batıyorum. Şimdi yaprağımın içine batarak üzerinden düğümümü atıyorum. Aynı şekilde burada 4 yaprak olana kadar böyle devam ediyorum. Buraya bir yaprak yapıyorum. Modelimi uygulamak için yaprağımı yaptım. Şimdi aynı şekilde buradaki yapraklarımdan buraya da yapacağım.
Yapraklarımı yaptım. Şimdi yanındaki zürafamın içine batıyorum. Buraya da 3 tane zürafa yapacağım. Buraya buradaki fil dişlerimden yaparak devam ediyorum. Alt kısmını tamamladım. Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. Modelimi döndürüyorum. İpliğimi uzun bırakarak ortadaki yaprağımın içine batıyorum. Buraya bir yaprak yapıyorum. Bu boyda. Şimdi tekrar diğer tarafı döndürdüm. Bu uzun ipliğimi elimin altına alarak başa bir düğüm atıyorum. İkisini bir alarak düğümümü attım. Bu şekilde yaprağımın içini dolduruyorum. Son kez battım. Buraya yaprağımın içine batarak bir düğüm atıyorum.
Şimdi iplerimi kesiyorum. Bunu biraz uzun bırakarak bunu da tamamen kesiyorum. Şimdi diğer koyu renk pembemi elime alarak yine yaprağımın içinden düğümlüyorum. Şimdi ipliğimi üzerinden geçirerek diğer tarafa bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer tarafı dönüyorum. Tekrar buraya batarak bir düğüm atıyorum. Şimdi diğer tarafı döndürdüm. Bu boşta kalan uzun ipliğimi yine elimin altına alarak 3 kat ipliğim oluyor bu şekilde. Başa bir düğüm atıyorum. Üçünü birlikte alarak düğümümü atıyorum. Şimdi buranın içine yaprak yapıyorum. Bu boyda yaprağımı yaptım. Aynı şekilde içine 18 tane yaprak olana kadar dolduruyorum.
18 taneyi tamamladım. Şimdi son kez yaprağımın içine batarak düğümümü atıyorum. Bu ipimi, uzun kalan ipimi tamamen kesiyorum. Modelimi tamamladım. Açık ve koyu renkler kullandım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.